Herkese selam gençler, kanalıma videoma tekrardan hoş geldiniz beyler bayanlar. Evet gençler, bugün sizlerin karşınızda efsanevi bir Free Fire hassasiyet ayarları yüzüyle tekrardan birlikteyim. <clears throat> Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere her hafta sonu yeni videom YouTube kanalında. Bakın bu yüzden lütfen videoya geçmeden önce hemen şimdi aşağıdan kanala abone olun ve videoya like atın, bir de bildirimleri açarak bana çok güzel destekte bulunabilirsiniz. dört K'ya şöyle adım adım son yirmi abonemiz kaldı. Umarım dört K oluruz bu videoda. Evet gençler, eğer dilerseniz bu haftaki videomuzun konusuna geçelim. Ee, arkadaşlar bu hafta yine sizlere her zaman olduğu gibi birbirinden farklı modellerin, markaların hassasiyet ayarlarını yine sizlerle paylaştım. İşte Redmi olsun, Huawei, Samsung, Lenovo, Casper, bilmem iPhone'dur, tabletlerdir falan filan hepsinin hassasiyet ayarlarını yine sizlerle paylaştım. Ee, eğer arkadaşlar istediğiniz bir içerik veya merak ettiğiniz bir şeyler varsa Free Fire hakkında onu yorumlar kısmına yazın. Onunla ilgili de içerik çekmeye özen gösteririm. Ee, dilerseniz videomuza geçelim. Ama videoya geçmeden önce lütfen aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı ve bir de oradan bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, iyi seyirler.
Just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave. Just let me fall to my Just let me fall to my to my Just let me fall to my Just let me fall to my grave. Heart fails under pressure. Wonder if these bad days will last forever. So pessimistic from the past. All the good things end up in caskets. I'm never feeling okay. Good days are so hard to find. Just help me numb all the pain. But one step from dying. My angels keep it at bay. Can't blame the people for trying. Just let me fall to my grave. Just let me fall to my grave.